Herkese merhabalar, ben Limon Bey. Bugün sizlerle beraber Bed Wars oynuyoruz. Ve yanımda şey var. Herkes var yani, öyle söyleyeyim.
Limon başlatma videoyu. Şurada başlatalım. Gel Limon.
Arkadaşlar yöneticiler de burada, yani bu sunucuyu bize imkan sağladılar. Yani ben şu an MVIP'yim, bakın ben MVIP'yim yani gördüğünüz gibi uçma yetkim de var.
Evet arkadaşlar, kayıt olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, önce bu sunucuda arkadaşlar Skyblock'a geçelim ve slash fly burada çalışıyor mu?
Bu ne kadar?
Yetkim yokmuş arkadaşlar.
Skyblock'a gir. Skyblock'ta yetki. <laughs>
Evet arkadaşlar, Skyblock'ta yetkim yok şu anlık ama benim için sorun değil arkadaşlar. Yani siz burada kafanıza göre istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela burada neler var? Bakalım, burada şeyler var arkadaşlar. Vault kasası var, spawner var, site var, VIP var. Burada kasalar var yani. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Merhaba. Ben VIP miyim? Aha, VIP'yim lan.
Verdiler yetkimizi. MVP verdiler.
Slash fly diyelim. Evet arkadaşlar, uçabiliyorum artık. Ya, daha demin VIP verdiler.
Oğlum ben uçamıyorum lan.
Teşekkürler. Bunun yöneticisi ICHun X ve Balleger'a, ondan sonra Dodo King'e teşekkür ediyorum buradan ve beni yalnız bırakmadıkları için NoneX ve DXZR'ye de teşekkür etmek istiyorum. Ama ben Skyblock oynamayı bilmiyorum. Evet.
Yok, ben öğretirim. Ben tek blok biliyorum. Tek blok oynarız. Bak 1.16'da arkadaşlar. Bu arada efsane videolar devam edecek.
Slash hub çekelim. Slash spawn çekelim. Evet. Nasıl oynuyoruz? Oha! Günlük bonusa bak. Arkadaşlar adamıza nasıl gidiyoruz? Adamıza nasıl gideceğiz? Onu da söyler misiniz?
Ha, aldım. Ne? Dur bir dakika. P.
Nasıl kuracağız? Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Bir dakika.
5 milyon lira. Evet arkadaşlar. Para dağıtmayı öğrenirsem yani ben şu an bu oyunda yeniyim. Ama ikinci videosu da gelecek arkadaşlar. Beni yalnız bırakmadıkları için.
Arkadaşlar biz de çekiliş yapacağız Limon'la, böyle gelenlere özel.
Evet arkadaşlar, çekiliş yapacağız.
Biz de böyle bayağı para dağıtacağız.
Çekilişi kazananlara elmas blok dağıtacağım.
Her şeyden vereceğiz. Oyunu öğrenelim biz bir.
Abi adama nasıl gideceğim?
Tamam mı? P auto yazacaksın sanırım.
Oo kasa abi, kasa anahtarı geliyor. Ben bu kasa anahtarlarını dağıtırım. Dodo King, şu an sen 8'deydin değil mi?
Ne anahtarı oğlum?
Evet Dodo King, eğer bu videoya kaç like gelirse şey yapalım. Çekiliş yapıp insanlara dağıtalım kasa anahtarlarını falan. Kaç like gelsin? Dodo King söylesin bunu da. Yaz chat'e Dodo.
Bir Ya zengin ol. Aa, Bitcoin'im yok.
Dondum.
Oğlum çok değişik lan. Güzelmiş baya. Oğlum çok güzel şeyler veriyor.
Slash P. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Koruma 10 zırhlı geldi. Nevipler özelmiş. Evet yani klasik. Ben burada da uçabiliyorum. Oha. Merhaba.
Tamam geldi. Lerimiz. Bu arada arkadaşlar çok teşekkür ederiz buradan Dodo King'e, Bay Ledger'a, Ceyhun'a bize böyle bir olanak tanıdıkları için.
Kırmızı kum taşı. Arkadaşlar ben Oo, kaçtan bu verimlilik?
Oğlum 90.
Abi adamlar çek. Adamın içinde durmayın ya.
Tek atıyor.
Arkadaşlar eğer bu videoya kaç like istiyorum biliyor musunuz? Dodo King bir şey söylemedi ama ben bir like isteyeyim arkadaşlar. Abi görüyorsunuz ya ne kadar iyi niyetli insanlar, görüyorsunuz. Siz görüyorsunuz yani. İşte anlatmaya gerek yok yani.
Yemeğim.
Bu arada ben Skyblock falan oynamayı bilmiyorum. Onu söyleyeyim.
Öğreneceğiz. Bayağı öğreneceğiz.
Aynen arkadaşlar. Günlük video atacağım. Nevip de olduk zaten.
Olanaklarımız bayağı var.
Şöyle
Oğlum bu arada verimlilik 70 diyor lan. Bu ne oğlum?
değil mi? Ben normalde arkadaşlar böyle Skyblock'ları sevmem ama yani bu sunucuda hiç oynamamıştım ve güzel gibi duruyor. Normalde dediğim gibi ben Skyblock sevmiyorum. Oynayamıyorum da zaten.
Ben tek blok ama sarıyor bu arada. Tek blok oynayabiliriz. Bunu da oynarız.
Tek blok mu sarıyor? Tamam, ben tek bloğa geçeyim o zaman arkadaşlar. Zaten tek blok oynamayı da biliyorum yani.
Dur lan tek bloğu birazdan bir dakika. Yemek almam lazım. Aa, hangisini alayım? Al sen bunu al.
Arkadaşlar evet ya, aşırı zevkli. Hem bir de şöyle bir sihir yapalım.
Yok lan bunu almayayım.
Hokus pu.
Şu an biliyor musun?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz çükmük gücü. Elmas blok spawner'ı.
Dur ben sana bir TP atayım lan.
Bu nasıl olacak? Etrafa elmas blok istiyor.
Limon. TP atma, kabul et. TP at.
TP accept.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Elleme lan adama.
Oha lan büyüttün mü sen? Ne ara büyüttün lan?
Kardeşim Nevip'iz işte ikimiz de.
Wow. Ne?
Arkadaşlar Nevip de atacağız. Paratma komutunu yazar mısın? Şu an oyundaki herkes Nevip. Atmama gerek yok. Nevip kodu. Duyuyorsunuz arkadaşlar yani siz okuyorsunuz.
MVP kodu atacak.
Evet arkadaşlar yani 5 dakikadır
Arkadaşlar çekilişlerle MVP verecekler ve biz de öyle olanakları sağlayacağız.
slash hub slash spawn. Ana spawn'a nasıl gideceğim lan?
Tamam işte oğlum.
Yazdım, hala buradayım. Op Skyblock'tayım. Slash tech sky
Oğlum sarıyor lan aslında, güzel eğlenceliymiş. Ben hiç oynamıyordum da.
help.
Bayağı tanıtalım abi. Burası sarar fazla kişi olunca böyle. Yakında belki YTT'de da alırız be. Limon. Ha?
Abi spam yapmak yasakmış, blok bilgi. Arkadaşım nasıl geri gideceğiz? Dodo King bana söyle, ben kaldım burada. Tek blok sarar ya.
Oyunu bilmiyor. Tek blok biraz sarar da bence bu daha güzel gibi geldi. Ben bunu oynayacağım.
Ya ben tek blok oynayacağım da. Bakayım chat'e yazmış mı?
Biraz bunu oynuyor oğlum. Bu kadar şey yaptık.
Tamam. Site cenazede kalırım. Slash spawn yazıyorum, olmuyor. Nonex sen de bana yardım et.
Şimdi ben kredi merkezi kasayım.
Aa, kardeşim gelmiş.
Efendim?
Sosislanım benim kardeşim.
Kardeşim lan.
Evet.
Ha, tamam. İyi bana bir de
Selamun aleyküm. Ne bipim işte.
sosisli hanıma da bir olanak sağlarız artık.
Dur dur. Ben ona eşya vereceğim. Sosislanıma ne bip vermeyin abi. Vermeyin lütfen. Ben ona eşya vereceğim.
Ona VIP verseniz de. Kardeşim mi sosisli hanım?
Evet dedim ya kardeşim diye.
Kız deme.
Evet. Slash spawn. Bekleyin abi, ben sosislanıma eşya vereceğim.
Oğlum bana su lazım bir dakika.
Al.
Tık, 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 tık. Ben burayı kullanmam.
<laughs> Evet. Peki ya şey diyeceğim. Dodo nasıl ana lobiye dönebiliriz?
Slash lobby.
Spam değil mi?
Tamam döndük döndük tamam. Şimdi tek bloğa giriyoruz arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar 1.16.4 sürümüyle ben gelip gireceğim arkadaşlar. Çünkü ben 1.16.4 ile girmemiştim. Hatta arkadaşlar
Ona oğlum videoda şu an bu değil.
şu an kurucuya soruyorum. İnsanları trolleyin mi diye soruyorum arkadaşlar. Yani zaten VIP'im de bende ayrı bir hileler var. Genellikle bütün sunucularda çalışıyor. Ama bu sunucuda öyle bir hileyle girmeyeceğim yani. Soracağım, şu an kurucuya soruyorum, geleceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın.
Bye.
Hoşçakalın.